Merhaba. Her gün uygulayabileceğiniz bu kısa pratik sayesinde duruşunuz daha dik bir hale gelebilecek. Gün boyu bilgisayar başında çalışıyorsanız ve sırt sürekli kapanma halindeyse bu pratik sayesinde gövdenin önünü uzatarak güçlendirmiş olacağız. Hazırsan dört ayak masa pozuna başlayalım. Eller ve dizlerin üzerine doğru gel. Ellerini tam omuzlarının altına, dizlerini tam kalçaların altına yerleştir. Omuzlarını şimdi geriye al, göğüs kafesini karşıya doğru aç. Sağ bacağını geriye uzat. Sağ bacağını geriye uzattığında ayağı point ya da flex yapabilirsin. Sol kolu ileriye doğru uzat. Ve sanki elinle ayağınla yukarıya yükselmeye çalışıyormuş gibi iyice her şeyi yukarıya doğru kaldırmaya çalış. Sağ dizi yere koy, sol eli yere koy ve diğer tarafta. Sağ el yere, sol diz yere ve sol tarafta. El yere, diz yere, sağ. Nefes verirken el ve diz yere, sol. Sol el sağ bacak yukarıda. Getir yere tekrar ve sağ tarafta. Sağ el yere, sol diz yere. Nefes aldığında göğüs kafesini karşıya doğru omuzları geriye al. Nefesi verirken kuyruğu içeri sakla, göbek deliğine bakarak sırtını kabart. Bir sonraki nefes alışında omurgayı nötr hale getir. Biraz daha elleri ileriye yürütüp göğüs kafesini yere yaklaştır. Şimdi burada yere yaklaştırırken ellerin arasındaki mesafe omuz mesafesi kalabilir, biraz daha dar olabilir. Sadece çeneni yukarıya kaldırıp göğüs kafesini yere doğru yaklaştırmadın. Omuzlar kulaklara yaklaşıyorsa biraz açmaya çalış. Omuzların başı dışarıya doğru çevrilsin. Tekrar dört ayak masa pozuna doğru gel. Gövdeyi tamamen yere doğru getir. Kolları iki yana doğru aç, T harfi gibi. Şimdi bit, bu hareket akışkan bir hareket olacak. Sağ ayağı kaldırıp sağ eli göğüs kafesinin yanına koy. Gövdeni matın soluna doğru götür, göğüs kafesini aç. Tekrar sağ elini yere getirdiğinde bu sefer diğer tarafta. Sol el göğüs kafesinin yanına, sol ayak geriye, göğsü aç. Nefes verirken yere, sol kol sola uzasın. Sağ elin göğsün önünde, sağ ayak geriye. Tekrar öne doğru gel.
Sol el bastır, sol ayağı geriye gönder. Göğsünü aç. Bir kez daha. Gel. Sol kol sola. Sağ el göğüs kafesi önünde. Sağ ayak tabanı matın gerisinde. Tekrar gel. Sol el yere. Sol ayak tabanı matın gerisinde yere. Ortaya doğru gel. Kollarını geriye uzat. Avuçlar yere bassın ve göğüs kafesini yerden kaldırabildiğin kadar kaldır. Ayaklar yerde. Yere gevşet gövdeyi. Bir kez daha yukarıya doğru kaldırabildiğin kadar kaldır. Nefes verişinde burnunu yere dokundur. Aldın nefesle yukarı. Bir kez daha. Al yukarıya. Elleri kalçanın arkasında ör. Elleri geriye doğru çek. Ayakları yerden kaldır. Göğsünü karşıya doğru aç. Bacakları yere getir. Kolları yukarıya ileriye gönder. Avuçlar birbirine baksın. Gövden hep yukarıda. Nefesi verirken sanki böyle suyun içini açıyormuş gibi kolları geriye doğru uzat. Gövdeyi kaldırabildiğin kadar kaldır. Sonra tekrar avuçlar birbirine bakarak öne doğru uzat. Aldığın nefesle eller geriye, gövde yukarıya. Verdiğin nefesle eller ileriye, baş yere doğru baksın. Bir kez daha al. Ver. Al. Ver. Son bir kez daha al. Verdiğinde elleri göğüs kafesinin iki yana koy. Yere çok bastırmadan kendini yerden kaldırabildiğin kadar kaldır. Hatta ellerini de yerden kaldır. Dirsekler gövdeye yakın kalsın. Son bir nefes daha. Yere bas elleri. Dört ayak masa pozuna doğru kaldır kendini. Kalçanı topuklara doğru götür. Topukların üzerine doğru otur. Kolları iki yana doğru kaldırdığında kaktüs kollar, dirsekler bükülü olsun. Her nefesi aldığında iki dirseği birden gövdenin iki yanına değdirmeye çalış, başı yukarıya doğru kaldır. Nefes verirken kolları yukarıya doğru kaldır, avuçlar birbirine baksın. Aldığın nefesle dirsekler gövdeye yaklaşsın, göğsü aç. Verdiğinde kollar yukarıya. Al ve aç. Son bir kez daha verdiğinde kollar yukarıya. Verdiğinde aç.
Şimdi bu hareketin aynısını yüzüstü tekrarlayacağız. Yüzüstüne doğru gel. Gövdeni yerden kaldırabildiğin kadar kaldır. Ne kadar olduğu önemli değil. Sadece göğsü yukarıya kaldırabildiğin kadar kaldır. Omuzlar gövdeye yakın. İlk önce kolları ileri doğru uzat. Avuçlar birbirine baksın. Sonra çek. Göğsü yukarıya doğru kaldır. Şimdi kolları ileri uzatırken matına doğru bak. Nefes alırken kolları çek. Başı yukarıya kaldır. Şimdi bacakları da ekleyeceğiz. Kollar ileriye. Bacaklar hafifçe yerden kalksın. Tekrar çektiğinde dirseklerini, ayak tabanlarını, tavanı gösterip dizleri yerden kaldırabildiğin kadar kaldır. Bir kez daha kollar ileriye, baş ileriye, bacaklar geriye. Çektiğinde dirsekler gövdeye yakın, ayak tabanları tavanı göstersin, baş yukarıya. Son üç. Uzan. Çektiğinde yukarıya. Son iki. Uzan. Nefes al yukarıya. Son bir kez daha uzan. Aldın nefesle yukarıya ve göğsü açabildiğin kadar aç tavana. Dizleri yerden kaldır. Ayak tabanları tavana baksın. Kal orada. beş, dört, üç, iki, bir. Eller göğüs kafesinin iki yanına. İt kendini dört ayak masa pozuna. Kolları ileri uzat. Göğsünü bacaklara bırakıp çocuk pozuna doğru yerleş. Tekrar dört ayak masa pozuna doğru gel ve yüz üstüne doğru bırak kendini. Sağ kolunu doksan derece olacak şekilde sağ omzunu aynı hizada yerleştir. Sağ elin sağ dirseğinin aynı hizada, sağ dirseğin de sağ omzunun aynı hizada. Sol elin göğüs kafesinde ve ağırlığını yavaşça sağ tarafa doğru verip sol bacak uzun kalabilir burada ya da sol ayak tabanı matın arkasına yere doğru gelebilir. Gelebiliyorsa başın yere gelsin. Belki başının altına blok konulabilir. Kal burada. Üç nefes. Sol ayağı getir, sağ bacağın üzerine doğru yerleştir sol bacağını. Gövdeni çevir ve sol tarafta sol kolu doksan dereceye getir, sağ eli göğüs kafesinin önüne getir. Yavaş yavaş ilk önce yan beden üzerine doğru gelmeye çalış. Burada omuz hissedecek hareketi. Sağ ayak gelebiliyorsa yere gelecek. Gelmiyorsa havada asılı kalsın. Son iki nefes.
Yavaşça tekrar ortaya doğru gel. Ve sağ kolu uzun bir şekilde sağ tarafa doğru uzat. Aynı hareketi yapıp bu sefer sol ayağı yere yerleştirdin. Sağ kolun bu sefer uzun. Ve rahat hissediyorsan ilk önce sol el göğüs kafesinin önünde. Eğer ki rahat hissediyorsan sol eline sol ayağını yakalayıp ayağı yakalayabiliyorsan ilk önce avucu çevirip içinden yakala ya da dışından geriye doğru tekmele. Sol dizin sağ dizine yakın kalmaya devam etsin. Çok açma. Yavaşça çöz elle ayağın bağını. Sol el göğüs kafesinin önünde yere koy. Sol kolunu sola doğru uzat. Sağ ayağı matın arkasında yere koy. Sol el göğüs kafesinin önünde kalabilir. Rahat hissediyorsan ilk önce avucu çevirip ya da dışından tutabilirim. İçinden tutabilirsen tut ve ayağı tekmele geriye doğru. Göğsünü karşıya doğru aç. İki omuz birden açılıyor burada eğer ki yukarıdaki elde de dış rotasyon yapıp tuttuysan. Sağ dizi sol dize yakın tut. Yavaşça ayağı çöz. Sağ eli göğüs kafesinin önünde yere koy. Gövdeni öne doğru çevir. Dört ayak masa pozuna doğru it kendini. Ve buradan yine eriyen kalp anahatasana pozu için yine göğsü sadece yere yaklaştırarak. Burada yaptığım şey omuzları kulaklarıma yaklaştırmak yerine dirseklerimin içiyle tavanı göstermeye çalışıyorum. Omuzları kulaklardan uzaklaştırdım ve göğsümü yere yaklaştırıyorum. Gelebiliyorsa çene yere gelsin. Gelmiyorsa havada asılı kalmaya devam etsin. Dirseklerin de havada. Aktif bir esneme yapıyoruz şu an. Tekrar dört ayak masa pozuna doğru gel. Ve yüz üstüne bırak kendini. Şimdi omuzlarda biraz açılma ve göğsü açmak, gövdenin önünü açmak için elimi geriye gönderdiğimde ilk önce arkada biri tokalaşacakmış gibi birine doğru uzatıyormuş gibi uzattım. Ayağın içinden yakaladım. Sol eli yerleştir. Sol dirseğin yerle ve sağ ayağı geriye doğru tekmele. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Rahat hissediyorsan sol bacağı da yerden kaldır. Rahat hissediyorsan sol dirseği de yerden kaldır. Ve geriye doğru uzatabildiğin kadar sağ ayağı uzat. Sol bacak yere, sol dirsek yere. Bırak sağ bacağı. Sağ dirseği yere getir. Sol elin ilk önce göğsünün önünde yerde kalabilir. Sol ayağı büktükten sonra sol elini ayağın içinden yakalayabiliyorsan yakalıyorsun ya da dışından ya da kemeri buraya takıp kemerden yakalayabilirsin. Elini ayağı tuttuktan sonra ayağı geriye doğru tekmele. Sağ bacağı da hafifçe yerden kaldır. Sağ dirseği yerden kaldır ve uzayabildiğin kadar geriye uza.
Yavaşça sağ dirsek yere, sağ bacak yere. Çöz, sol ayağı bırak. Ön kolları yere getir, göğüs kafesini karşıya doğru aç. Göğüs kafesini yere, kaktüs kollar, göğsü kaldırabildiğin kadar yukarıya kaldır. Dizleri bük, ayak tabanlarını yukarıya kaldır ve burada kal. Bacakları yere getir, elleri yere getir. Dört ayak masa pozuna doğru it kendini. Ve kalçayı topuklara doğru götürüp uzatabildiğin kadar omurgayı uzat. Hala ileriye bak. Ellerin arasında omuzları kulaklara yaklaştırmadan göğsü karşıya açarak. Tekrar dört ayak masa pozuna doğru gel. Sol kolu alttan daldırıp sol yanağını yere koy. Sağ kolunu kalçanın üstünden gönderebiliyorsan sol kalça kırışına gönder. Sol el yerde. Sağ kalçayı geriye doğru çek. Göğüs kafesini sağ tarafa doğru aç. Sağ eli çöz yere koy. Sol kolu çıkar. Ve tam ters tarafta sağ kolu daldırıp yanağını yere getir. Sol eli yukarıdan gönder. Yetişmiyor olabilir. Yetişmiyorsa nereye geliyorsa orada kalacak. Yetişebiliyorsa kalça kırışını yakala ve buradan tutup bacağı göğüs kafesini yukarıya açmaya çalış. Sol eli çöz, yüzünün önünde yere getir. Sağ kolu çıkar alttan. Dört ayak masadayken sadece sol eli yüzün önüne getir. Sağ kolu yukarıya kaldır ve sağ kolunu yukarıya uzan. Sağ kalçanı da tavanı açmadan yere doğru çevirmeye devam et. Bakışlar sağ ele, boynun rahatsa. Sağ eli yere getir. Yüzün tam altında sol kolu yukarıya kaldır. Boynun rahatsa bakışlar sol eline. Sol kalçayı yere doğru kapat. Getir sol eli yere. Kalçayı topuklara götür. Ellerini dizlerin üzerine yerleştir. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından boşalt. Sağ eline sol dirseği tutup şöyle bir ensene doğru çek. Sol elini. Bakışları sol koltuk altından yukarıya doğru çevir. Ortaya doğru gel. Kolları yukarıya uzat. Sağ elini ensene yerleştir. Sol eli yerleştir dirseğin yanına ve sağ koltuk altından yukarıya doğru bak.
Ortaya doğru gel. Çöz kolları. Ellerin arkasında ör. Biraz uzaklaştır. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Çöz elleri. Dizlerin üzerine yerleştir. Gözleri kapat. Nefesi yumuşat. Namaste.